Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'nun Bodrum'dan güzel görüntüleri geldi arkadaşlar. Yeni görüntüler ortaya çıktı. Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu arkadaşlar yine birlikte Bodrum'da tatil yaparken görüntülendiler arkadaşlar denizde. O görüntüleri sizler için demiştim paylaşacağım arkadaşlar. Paylaşıyorum şu an. O görüntüleri görüyorsunuz ve izliyorsunuz. Bu Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu hayranlarını da kanalıma bekliyorum. Bu çifti seviyorsanız videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı yorumlarda arkadaşlar sakın unutmayın. Güzel görüntülerimiz olacak. Arda arda paylaşımlarımız gelecek size açısından arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'den kısa bir güzel videomuz olacak arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.